Rabbimize kulluğumuzu arz edebileceğimiz müstesna mekanlardır. Müslümanlar olarak kardeşliğimizi pekiştirmeye, birlik ve beraberliğimizi sağlamlaştırmaya vesile mekanlardır. Her türlü benlik duygusundan arınarak bedenlerimizle beraber gönüllerimizi, ruhlarımızı da birleştiren bu mübarek mekanlardır. Bizler için cami kimi zaman huzur ve sükun, kimi zaman da umut ve tesellidir. Minarelerimizden yükselen ezan sesleri bizi sadece vakit namazlarımızı eda etmeye çağırmaz. Camilerimiz aynı zamanda bizleri ezanıyla, namazıyla, Kur'an'ıyla, mihrabıyla, minberiyle, kubbesiyle, minaresiyle kulluğa, imana, ibadete, takvaya, ilme ve sevgili Peygamberimizin tamamlamak üzere gönderildim buyurdukları güzel ahlaka davet eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cami ve cemaate devamın önemini ifade eden şu hadisi şerifi müminler için, bizler için ne güzel bir müjde, ne büyük bir mutluluk vesilesidir. Aleyhisselam Efendimiz buyuruyorlar ki, bir kişinin sürekli olarak mescide, camiye devam ettiğini görürseniz, onun imanına şahitlik ediniz. Aziz kardeşlerim, bugün bu güzel mabedimizin tamir ve tadilatından sonra yeniden müminlerle buluşmasının, hizmete açılışının sevinç ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu vesileyle başta bu güzel mabedin, mabedin tamir ve tadilatında her türlü imkanı seferber eden saygıdeğer Cumhurbaşkanımız ve onun şahsında tüm devlet ricalimize, Kültür Bakanlığımıza, Vakıflar Genel Müdürlüğümüze, İstanbul Valiliğimize ve bu mabedin restorasyonunda emeği geçen mimar, mühendis ve işçi kardeşlerimize huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Bununla birlikte ömrünü din hizmetine adayan gönül erlerine, fedakar hocalarımıza, hademe-i hayrata, her zaman ve her yerde camilerimizi imar, inşa ve ihya eden aziz milletimize hep birlikte şükran borçluyuz.